Seray Hanım?
Girebilir miyim? Ben e, e, şeyi buldum. Mektubu. Mektup yazmışsın.
Ben bir şey söylemeden gitmek istemedim. Mektup geldi aklıma.
İyi, çok iyi yapmışsın.
Buyurun. Mektubu aldım demeye mi geldiniz yani?
Ben e, şey gidiyorum diye okuyunca gitmeden üniversite ha? Yüksek lisans. Yurt dışında öyle kabul edilmek falan zordur herhalde.
Evet. Ama zaten derslerim hep iyiydi. Yani üniversiteden de yüksek dereceyle mezun oldum.
Ne güzel.
Aslında daha önceden gidecektim ama işte sizin yanınızda çalışmaya başlayınca...
Ben ama demiştim yani benim yanımda çalışmaya başladığın ilk gün demiştim. O kız dedim çok çok zeki bir kız dedim. Benim gibi bir kadınla.
Niye canım, siz zaten cin gibi kadınsınız.
Cin gibi. Benimki kurnazlık. Tilki kurnazlığı. Derslerim falan hiçbir zaman iyi olmadı. Hep hocalarla kavga dövüş, sınıf geçtim.
Buraya herhalde benim ne kadar zeki olduğumu konuşmaya gelmediniz.
Ben çok merak ediyorum. Nasıl buldun beni?
Keşke bundan önce bu yaşa kadar nasıl geldiğimi, neler yaşadığımı falan merak etseydiniz.
Benim şu an kafamda o kadar çok soru var ki, o kadar çok şey merak ediyorum ama nereden konuya gireceğimi bilmiyorum. Heyecanlıyım ve gerginim. Ne olur anla beni.
Talihsiz bir çocuktum ama öyle acıların çocuğu gibi bir durumum yoktu. Çünkü bana sahip çıkan aile çok iyiydi.
Onlar mı söyledi sana?
Evet. Ama çok erken öğrendim. Yani nasıl olduysa hissettim. Bir şeyler farklıydı. Sonra ben yedi yaşındayken söylemek zorunda kaldılar.
Zor olmuştur.
Hiç dinmeyen bir özlem ve merak olan şey bu. İnsan büyüdükçe özlemle yaşamaya alışıyor da o merak insanın içini yiyor. İşte ben de bu merakın peşinden gittim ve şimdi buradayım.
Yani ben ne söyleyeceğimi bilmiyorum.
Sadece bir şey merak ediyorum. Bir kadın, bir anne eli ayağı tutuyorsa, akıl sağlığı yerindeyse evladını niye verir? Nasıl verir?
Gençtim. Çok gençtim.
Ben de gencim ama asla böyle bir şey yapmam.
Çok pişman oldum. Ama yapacak başka hiçbir şeyim yoktu. Hiçbir şeyim yoktu. Canım bir şey oldu mu? Ha? Gel, gel kalk bakayım. Aa, ağlama bebeğim. Ağlama, ağlama bebeğim. Ağlama. Ağlama, tamam. Bir tanem, canım. İstemiyorum. Ağlama güzelim. Ağlama. Ağlama tamam mı? Bir tanem ağlama.
Yavrum, bir şey oldu mu? Ha? Yavrum bir şey oldu mu? Ha? Acıdı mı? İyi misin? Ha? Bir şey oldu mu hayatım? Bir şey olmadı yavrum, bir şey olmadı. Geçti bak. Hadi gel. Teşekkür ederim.
İnanın hiç böyle bir şey hatırlamıyorum.
İnan ben size hiç unutmadım. O gözlerinin ifadesini, bakışlarını. Ben sanki o zamanı telafi edebilirim gibi düşündüm ama o gün anladım. Çok geç kaldım.